Sınıfımızdan herkese.
Merhaba.
Evet, sayımız azaldı. 12 kişiyiz. Geçen hafta bir konu anlatmıştım Türkçeden. Tekil, çoğul ve topluluk adları.
Çoğul topluluk.
Onunla ilgili bir yarışma yapacağız. Bizim vazgeçilmez klasik yarışmalarımızdan biri oldu bu artık. Önce kim doğru cevap verirse o arkaya geçecek.
Ve hızlı. Ve hızlı.
Evet, yanlış olan yerine oturacak. Anlaşıldı mı?
Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
Orman.
Topluluk.
Evet, Yağmur arkaya, Beren yerine. Gel. Kediler.
Tekil.
Oo, kediler.
Çoğul.
Evet, Mira doğru.
Çoğul.
Defne yerine. Silgi.
Topluluk.
Silgi dedim.
Hayır.
<coughs> Silgi.
Silgi deyince aklına ne geliyor?
3, 2, 1.
Silgi deyince.
Elendiniz ikiniz de.
Tekil.
İkiniz de elendiniz. Yerinize geçin.
Tekil olacaktı.
Sürü.
Topluluk.
Evet, Çakan daha önce söyledi. Mandalina.
Tekil.
Aynı anda <laughs> söylediniz.
Zaten başta
Defterler.
Çoğul.
Aferin Maram, Miraç yerine. Küme.
Topluluk.
Aferin Gökçe, Elif yerine. Çok çok gelmeyin. Geriye doğru gitmek zorunda kalıyorum.
Ben bir aile olmayayım.
Bir efendim?
Abi ben bir aile olmayayım.
Hayır, hayır. Kim denk geliyorsa onunla yarışacaksın Yağmur. Evet. Ordu.
Topluluk.
Evet. Yağmur önce söyledi, Mira yerine. Biraz geriye. Maram, Çakan biraz geriye. Tahta.
Tekil.
Aferin. Gel. Geriye biraz. Geriye geriye. Kapı.
Tekil. Ana.
Aynı anda oldu. Kitaplar.
Çoğul.
<laughs>
Geri alıyor.
Deste.
Topluluk.
Evet, Yağmur kazandı. Gökçe yerine. Yine.
Korkuyorum ben.
<laughs> Geliyor. Geliyor. Düzine.
Topluluk. Topluluk.
Evet, Yağmur kazandı. Alkışlayın Yağmur'u. <laughs> Yağmur ve Defne, yüz ifadeniz neden öyle? Şimdi az önce oynadık. Bir daha oynamak istediler. Eğlendik öğretmenim, bir daha oynayalım dediler. Ben dedim ki şaşırtabileceğim kelimeler olacak içinde dedim. Yağmur'la Defne'nin <laughs> siması değişti, yüzü değişti. Geliyor Yağmur. <laughs> <coughs> Yok tamam, zor olmayacak. Defne, aman Defne dedim. Nehir, Yağmur. Kiler.
Tekil.
Bak.
Ay topluluk.
Gör.
Çoğul.
İyi.
Tekil.
<laughs> İşte az önce bundan bahsediyordum.
Topluluk.
Şaşırtabileceğim kelimeler olabilir diye.
Neydi ki öğretmenim?
Kiler dedim Çağkan, kiler.
Tekil. Tekil.
Tekil tabii ki. Kiler ne demek?
Öğretmenim ilk ben tekil demiştim.
Bir dakika.
Öğretmenim onu biz anlamadık ki.
Tamam. Tamam. Siz şunun cevabını bir verin. Kiler ne demek?
Tekil.
<laughs> Anlamını soruyorum ya.
Öğretmenim.
Ha Mira?
Kiler içine bir şey sermek için.
Sermek mi?
Artan eşyalarımızı koy.
Evet, fazla olan eşyalarımızı depo gibi düşünün. Fazla olan eşyaları koymak için bulunan oda.
Ama öğretmenim sermek için kiler.
Şimdi geçtim. Suratın <laughs> ifadesine bak, Yağmur'un ağladı ağlayacak. Tamam geçtim, başlıyorum. Hadi ciddiyet, tamam. Başlıyorum. Çocuk.
Tekil.
Çantalar.
Topluluk. Ay çok. Çoğul. Çoğul.
Oo. İkiniz de yanlış oldu. İkisini de eleyim mi?
Evet.
Tekrar mı sorayım? <laughs> Çağkan'ın işine gelecek.
Öğretmenim ben karar vereyim. Bence yağmur oldu.
Evet Beren.
Bence yağmur oldu.
Yok, haksızlık oldu. Bir daha soruyorum, tamam. Soruyorum. Deste.
Topluluk. Aynı anda. Aynı anda öğretmenim.
Bilezik.
Tekil. Topluluk. Tekil. Topluluk.
Tekil tekil bilezik dedim Nehir.
Öğretmenim şey
Ne algıladın? Ha? <laughs> Hayır canım, bilezik. Yani boncuklar falan nerelere gitti kafan?
Arkaya. Nehirler,
Geç Nehir yerine. Yağmur arkaya. Gel.
ler olduğunda öyle.
Parmak.
Tekil.
Evet. Gökçe arkaya. Defne yerine. Elif Berin. Gözler.
Çok. Çok.
Evet. Mira arkaya. Elif yerine. Çocuklar.
Çok.
Sıra.
Tekil.
Çağkan daha önce söyledi sanki, değil mi?
Evet.
Evet.
Çağkan söyledi.
Ha.
Miraç'ın tekinin kili çıktı.
<laughs> Çağkan arkaya. Miraç yerine. Evet. Kıyafet.
Tekil.
Aferin Maran, Bünyamin yerine. Kızlar. Saçlar.
Çok.
Evet. Gökçe mi daha önce söyledi?
Hayır. Yok Yağmur
Yağmur.
Kim söyledi Halit?
söyledi. Ben Yağmur'un sesini duydum.
Yağmur. Evet. Eller.
Çok. Aynı anda.
Aynı anda.
Ayakkabı.
Tekil. Yağmur.
Anam.
Gökçe.
Aynı anda söylüyorlar.
Bir dakika.
Öğretmenim Gökçe.
Tamam, tamam. Orman.
Topluluk.
Topluluk, evet.
Ordu.
Topluluk.
Ha, Yağmur geç.
Yağmur.
Ama Gökçe sen de çok iyiydin.
Öğretmenim Yağmur toplu dedi, Gökçe muz dedi.
Bayağı zorladın. Gel. Mira, telefonun içine gireceğim Mira. <laughs> Bardaklar.
Çoğul.
Çoğul, evet. Mira yerine. Dişler.
Çoğul. Aynı anda.
Aynen.
Aynı anda.
Kutular.
Çoğul.
Düzine.
Topluluk.
Evet, Yağmur arkaya. Aha. Yine mi?
Gene, gene.
Yine siz. Yine siz.
Gene.
Öğretmenim gene çarkana biz olduk.
Panolar.
Çoğul.
Yağmur sanki erken söyledi.
Evet.
Değil mi?
Çoğul, Yağmur. Ama öğretmenim neredeyse aynı.
Yağmur yine sen kazandın.
Öğretmenim gene ben.
Yağmur yine sen kazandın. Halit. Geçen hafta gelmedi. Bu hafta Halit gelmiş. Hoş geldin Halit. Bir hoşça kal. Hoşça kalın deyin. Yeter, başka oynamıyoruz değil mi?
Oynuyoruz.
Devam mı, tamam mı?
Evet. Devam.
Tamam, oynayalım ama video çekmeyelim.
Evet.
Olur mu? Tamam.
Doğru.
Görüşmek üzere.
Bye bye.